Herkese merhaba. Bu ders videomuzda bir matrisin tersinin determinant yardımıyla hesabını göreceğiz. Yani aslında bir matrisin tersini ek matris yardımıyla nasıl bulunabileceğini inceleyeceğiz. Videomuza başlayalım. Bir tanımımız var. A, n çarpı n tipinde bir matris olmak üzere A, I, J girdisinin kofaktörü C, I, J ile gösterilsin. Bu durumda bu kofaktörlerden oluşan her bir girdinin konum olarak kofaktörü kendi girdisinin yerinde olan bu matrise biz A matrisinin kofaktörler matrisi diyoruz. Bu kofaktörler matrisinin transpozuna, yani bu matrisin transpozunu aldığımızda bu çıkan matrise A matrisinin ek matrisi veya adjoint matrisi denir ve ADJA ile gösterilir dedik. Yani bu kofaktörler matrisinin transpozunu alıyoruz. Bu transpozunu aldığımız matris, tabii şu noktaları eksik kalmış. Transpozunu aldığımız matris bu artık A'nın ek matrisi olur diyoruz. Ve ADJ bazı yerlerde büyük ADJ, bazı yerlerde küçük ADJ ile gösterilir. Biz küçük ADJ ile gösterelim. Şimdi asıl konumuza gelelim. Tanımı verdik zaten. Ek matris yardımıyla bir matrisin tersi nasıl bulunur? Şimdi A tersini bir matris olmak üzere ki tersini olsun ki tersini bulalım. A matrisinin tersi şu şekilde hesaplanır. A'nın tersi eşittir 1 bölü determinant A çarpı ek matris A ya da adjoint matris A ile hesaplanır. Bu bizim matrisin tersini bulmakta kullanacağımız asıl formül olacaktır. Normalde bir matrisin tersini nasıl bulabiliyoruz arkadaşlar? Daha önceden bazı şeyler yaptık, işlemler yaptık. İşte bir tarafa matrisi, bir tarafa birim matrisi yapıp satır işlemleriyle matrisin tersini bulabiliyorsunuz. Veya matrisiniz 2x2 tipindeyse bunları da zaten göstermiştik. Burada da determinant yardımı ile ek matris yardımı ile tersinin nasıl alınabileceğini söyleyeceğiz. Burada bir notumuz var. Notumuzu okuyalım. Dikkat edilirse determinantı sıfır olan matrislerin terslerinin tanımlı olmadığı bu formülden de görülebilir. Dikkat ederseniz arkadaşlar, bu hatta yıldız atalım bizim bu formülümüze. İki yıldızla gösterdiğimiz formülde determinant A yerine 0 yazarsak A'nın tersinin 1 bölü 0 tanımsız olduğundan A'nın tersinin de tanımsız olduğunu görüyoruz.
Aslında yöntemimiz kolay. Determinant A'yı hesaplayacağız. A matrisi bize verilecek. Determinantı hemen hesaplayalım. Ondan sonra kofaktörler matrisini oluşturduktan sonra transpozunu aldığımızda ek matris elde ediyoruz. Ek matrisi bir skaler sayıyla çarpacağız burada. Demek ki A'nın tersini o şekilde yakalayacağız. Hemen örneklerle destekleyelim bunları. Birinci örneğimize bakalım. 2, 3, 1, 4 matrisin tersini hesaplayınız. Normalde bu tipteki matrislerin tersini hemen formülden yazabiliriz. Fakat bir alıştırma olsun diye ben bu örneği yazdım. Normal yolla nasıl hesaplıyorduk? Bunun determinantı kaç? 2 değil mi? Ondan sonra nasıl hesaplıyorduk? 1 bölü 2 çarpı bunlar yer değiştiriyor. Bunlar da işaret değiştiriyor. Dolayısıyla buradan ne gelecek? Hatta şuraya yazalım da cevabı kontrol ederiz. 3 bölü 2, eksi 2, eksi 1 bölü 2, 1. Evet, determinantımız bu çıkması gerekiyor. Bakalım gerçekten de doğru mu? Şimdi öncelikle yapmamız gereken şey determinant A'yı bir hesaplayalım. Determinant A nasıl hesaplanır? 3 çarpı 2 eksi 1 çarpı 4'ten 2 olarak bulundu. Şimdi A'nın ek matrisini hesaplamak istiyorum. A'nın ek matrisini hesaplamak için kofaktörler matrisini bulmam lazım. Kofaktörler matrisi için kofaktörleri hesaplamam lazım. C11 dediğim şey ne? Eksi 1 üzeri 1 artı 1 çarpı 1 1'i kapattığımda geriye kalan kısım 3. C1 2 dediğim eksi 1 üzeri 1 artı 2 çarpı burayı kapattığımda kalan kısım 1. C2 1 dediğim şey eksi 1 üzeri 2 artı 1 çarpı buraya kapattığımda kalan kısım 4. C2 2 dediğimde eksi 1 üzeri 2 artı 2 çarpı buraya kapattığımda kalan kısım 2. Burası 3 yaptı. Burası eksi 1 yaptı. Burası eksi 4 yaptı. Burası da 2 yaptı. Yani bizim kofaktörler matrisi, hatta direkt adjoint'i hesaplayalım. Adjoint A neye eşit? Bu kofaktörler matrisini yazacak olursam 3, eksi 1, eksi 4, 2'nin transpozuna eşit. Bunun transpozunu alırsak arkadaşlar ne olacak? 3, eksi 4, eksi 1, 2 şeklinde oldu. Bak, adjoint matrisi buldum. Adjoint matrisi bulduktan sonra yapman gereken şey ne? Hatırlayacak olursan yapman gereken şey 1 bölü determinant ile çarpman. Yani buradan A'nın tersi eşittir 1 bölü determinant A çarpı adjoint A idi. 1 bölü determinant nedir? 1 bölü determinant ne bulduyduk? 2. 1 bölü 2 çarpı ek matrisimiz ne? 3, Eksi 4, eksi 1, 2. Bunu da çarparsak 3 bölü 2 eksi 2, eksi 1 bölü 2, 1 sonucuna ulaşırız ki yukarıdakiyle karşılaştıralım. Hemen sen gel buraya. Bakın birbiriyle aynı olduğunu görebilirsiniz. Evet, 2 çarpı 2 tipindeki matris için bu şekilde ters bulmuş olduk. Gelin biz 3 çarpı 3 tipindeki matrisin tersini bulalım. Nasıl bulacağız X matrisi yardımıyla? Öncelikle bu A'nın determinantını hesaplayalım. Determinant A tabii ki de ikinci satıra göre hesaplayacağım. Burada sıfırlar fazla. Ne olacak? 2 çarpı eksi 1 üzeri 2 artı 3 çarpı satır üstünü kapattığımda bu determinant kaldı. Buradan eksi 2 çarpı 12'den 3 çıktı. 9 determinantın eksi 18 olduğunu buldum. Çok pardon. Çok pardon. Devam edelim. Şimdi buradan sonra kofaktörler matrisini hesaplamam lazım. C11 1 neye eşitti arkadaşlar? Tek tek yazalım. Eksi 1 üzeri 1 artı 1 çarpı M1 1 idi. Buradan M1 1 dediğim şey kapattığımda ben direkt matrisleri yazacağım. Siz kapatma işlemlerini yapabilirsiniz. Burada ben tekrardan yazıp silmek biraz zamanımı alıyor. Ben hesaplarını yapayım. 12 oldu. C1 2'yi hesaplayalım. Eksi 1 üzeri 1 artı 2 çarpı minör 1 2. O da ne yapar arkadaşlar? Eksi 0, 2, 1, eksi 1. Buradan hesaplarsak bu da eksi 2, artı 2 yaptı. C1 3'ü hesaplayalım. İşte bunun uzun olmasının sebebi de hepsinin kofaktörünü hesaplamamız. Yani 9 tane kofaktör hesaplıyoruz burada. Burası 0, 0, 1, 6. Bu determinant 0'a eşit. C 2, 1, eksi 1 üzeri 2 artı 1, M 2, 1. Bu da eksi determinant 3, eksi 2, 6, eksi 1 eşittir. Buradan eksi 9 geldi. Matrisi bir daha alalım da yanımızda dursun. Şurada dursun da bunları kolay hesaplayalım. C2 2 dediğim şey eksi 1 üzeri 2 artı 2 çarpı M2 2. Yani 2 2'yi kapattığımda 2, eksi 2, 1, eksi 1 gelir. Bu determinant da 0'dır. Gördüğünüz gibi ikinci satır 2 ile çarparsam birinci satır. Yani determinant orantılı satırlar varsa 0'da hatırlayacak olursanız 0 oldu. C2 3.
Eksi 1 üzeri 2 artı 3 çarpı M2 3 oldu. Bu da eksi gelecek buradan. 2, 3. Bunu kapattığımızda 1, 6 yaptı. 12, 9, eksi 9 geldi. Son 3 kofaktör C3 1 eksi 1 üzeri 1 artı 3 çarpı 3 artı 1 çarpı 3 1. Bu da 3 1'i kapatırsak 3 eksi 2 0 2 buradan 6 gelir. C3 2 eşittir. Da bunları yan yana mı yazsaydık? Neyse yan yana sığmaz herhalde. Eksi 1 üzeri 3 artı 2 M3 2 eksi determinant gelecek. 2 3 2'yi kapatırsak 2 eksi 2 1 eksi 1 mi geliyor? Yok. Üçüncü satır ikinci sütun şu. Burayı kapatırsak 2 eksi 2 0 2. Buradan eksi 4 geldi. C3 3 artık son kofaktörümüz. Buradan pozitif gelecek zaten. 2, 3, 0, 0 geldi. Bu determinant da 0'a eşit. Şimdi bütün kofaktörleri hesapladım. Determinantı hesapladım. Tersi o zaman artık bulabilirim. Şimdi A'nın tersi eşittir 1 bölü determinant A çarpı adjoint A eşittir. Determinantım ne çıktı arkadaşım? Eksi 18 çıkmıştı. Şimdi kofaktörler matrisini yazacağım ama transpozunu almayacağım daha. Transpozunu alınmış halini yazacağız sonra. Eksi 12, 2, 0. Eksi 9, 0. Eksi 9, 6, eksi 4, 0. Bunun transpozu. Devam edelim. Eksi 1 bölü 18 çarpı. Bunun transpozunu alalım. Eksi 12, eksi 9, 6. 2, 0, eksi 4, 0, eksi 9, 0 oldu. Artık tek yapmam gereken şey eksi 1 bölü 18'i benim içeriye dağıtmam. Ben bunu içeriye dağıtırsam benim matrisim tersi 2 bölü 3, 1 bölü 2, eksi 1 bölü 3, buradan eksi 1 bölü 9, 0, eksi yok artı gelecek değil mi? 2 bölü 9, 0, 0 şurada, burada da 1 bölü 2 şeklinde ben ek matris yardımıyla A matrisin tersini bulmuş oldum.
Evet, videomuzun son sorusuna gelelim. Matrisin tersini bulunuz. X bir reel sayı olmak üzere içeride kosinüs ve sinüslü ifadeler var. Videonun kısalığı açısından ben direkt kofaktörleri ve matrisin determinantını yazacağım. Siz de tekrar ederken lütfen bunları kontrol ediniz. A'nın determinantını hesaplayacak olursak son satıra göre açalım arkadaşlar. Son satıra göre açarsam sadece 1 çarpı eksi 1 üzeri 3 artı 3 çarpı kosinüs x, sinüs x, eksi sinüs x, kosinüs x gelir. Buradan da determinanta gelecek 1 çarpı burası artı 1 yapacak. Kos kare artı sin kareden 1 olacak. Yani determinantımız 1'e eşit olacak. Şimdi kofaktörleri hesaplayalım. Ben hesaplanmış halini size yazacağım arkadaşlar. C11 kosinüs x, C12 sinüs x, C13 0. C, hatta şöyle yazsam daha güzel olurdu. Öyle yapalım. Direkt sonra matris şeklini alalım. Aslında böyle yazınca da transpozunu almış oluyoruz. Neyse. Sonra C21 dediğimiz şey eksi sinüs x. C22 dediğimiz şey kosinüs x. C23 dediğimiz şey 0 oluyor. C31 0, C32 0, C33 o da 1 yaptı. Dolayısıyla kofaktörler matrisini ben yazabilirim. Kofaktörler matrisi, hatta direkt adjoint matrisi yazalım. ADC matrisi A'nın eşittir. Parantezimi açtım. Kosinüs x, sinüs x 0. Eksi sinüs x, kosinüs x 0, 0, 0, 1 yaptı. Bunun transpozu bizim adjoint matrisimizdi. Bu içerideki kofaktör matrisi, kofaktörler matrisi. Bunun transpozunu alırsak kosinüs x eksi sinüs x 0. Sinüs x kosinüs x 0, 0, 0, 1 şekline geldi. Artık A'nın tersini hesaplayalım. A'nın tersi eşittir 1 bölü determinant çarpı adjoint A yapar. 1 bölü determinant 1 yaptı. Direkt A'nın tersi adjoint A'ya eşit oldu. Dolayısıyla hatta uzatmayalım. Direkt bunu alıp kopyalayalım. 1 çarpı bu matris bu matrise eşit olduğundan bizim A matrisimizin tersini kosinüs x eksi sinüs x 0, sinüs kosinüs 0, 0, 0, 1 şeklinde bulmuş olduk. Son olarak şunu kontrol edelim. Hani göz ucuyla bakalım. A'nın determinantı neydi? 1'di.
O zaman A'nın determinantı ne olacak? A'nın determinantını çarpmaya, yani A'nın 3 çıksaydı tersinin determinantı 1 bölü 3 çıkacaktı. Şimdi A'nın 1 çıktı. Demek ki tersinin determinantı da 1 çıkacak. Hemen tersinin bir determinantını hesaplayalım. Son satıra göre hesaplarsak 1 çarpı eksi 1 üzeri 3 artı 3 çarpı kosinüs eksi sinüs sinüs kosinüs geldi. Buradan ne gelecek? Kos kare artı sin kare. Şurası da artı 1, burası da artı 1. O da 1 geldi. Göz ucuyla bir kontrol yapmış olduk. Evet, bu videomuz bu kadardı. Şöyle bir tekrar etmek istersek arkadaşlar, bir matrisin tersinin ek matris yardımıyla nasıl bulunacağı şu şekilde bulunuyor. Sen öncelikle bu A matrisinin determinantını hesaplıyorsun. Bir kenara not ediyorsun. Bundan sonra bunun ek matrisini hesaplıyorsun. Ek matris neydi arkadaşım? Ek matris kofaktörler matrisinin determinantı. Peki kofaktörler matrisi neydi? Her bir girdinin kofaktörünü hesaplayıp aynı yere koyduğun bu matrise kofaktörler matrisi diyorduk. Bu yöntemin uzun yanı matris büyüdükçe kofaktör hesabı da artacağı için o yüzden biraz fazla zaman kaybettiriyor. Ama gerçekten çok efektif bir yöntem. Evet, bu videomuz bu kadardı. İleriki videolarda görüşmek üzere.